Alplar! Duvara dön, börkleri çıkar.
Böyle bulabileceğiz mi haini?
Bulacağız. Cenab-ı Allah'ın izniyle bulacağız. Önce içeridekileri, ondan sonra da girip çıkanı didik didik edip bulup çıkaracağız.
Bulacağız. Veysel, gözünü açık tut. Bakılmadık, kimse kalmayacak.
Buyurundur şehzadem.
Bacıları yokladık. Hiçbirinde iz yoktur.
Siz devam edin. İyi misin? Hava almak ister misin?
Hı hı.
Üzülmeyesin. Mehmet Bey de, ağabeyim de güçlüdür. Sağ salim gelecekler Allah'ın izniyle.
Öyle mi dersin?
Öyle derim tabii ya. Hiç merak etmeyesin. Haydi.
İçimde kötü bir his var Alaeddin Bey.
Bilece Hatun. Gel otur şöyle. Gel. Öyle bir durasın. Etme. Etme böyle. Ağabeyin ne kadar güçlüyse sen de o kadar güçlüsün. Sen hiç ağlamayasın. Bilece Hatun.
Sen hiç ağabeyin için korkmaz mısın?
Korkarım ya. Korkarım elbet. Ama ağabeyime itimadım tamdır. Orhan Bey, çıkan parmağını kendi takacak kadar cesurdur. Buradan da sağ salim çıkacaktır inşallah.
Holofira.
Gerçekten oradan sağ salim dönebilir mi?
Tabii ya. Hem ağabeyimle Mehmet Bey birbirini nasıl severler bilirsiniz. İkisi bir olursa hiç kimse onlara ilişemez.
Şehzadem.
Müsaadenizle hatunlar.
Şehzadem, alpların cümlesine baktık. Hiçbir iz yoktur.
Bayındır Bey, bizimle aram yapan atları yokladınız mı?
Hepsi itimat ettiğimiz alplar olduğundan hiç akıl edemedim. Hay aklınla bin yaşayasın şehzadem. Şimdi hemen Veysel'i, Süleyman'ı, Hasan'ı soruştururum.
Düşman sandığımızdan daha da yakında. Gayrı kimseye güvenemeyiz Bayındır Bey.
Buyruk şehzademindir.
Haydi.
Orhan gitmeden önce bana bir şey söyleyecekti. Keşke dinleseydim. Keşke konuşmasını isteseydim. Ya söyleyemezse? Ya söyleyemezse?
Keşke deme Holofira. Allah'ın izniyle Orhan Bey de ağabeyim de sağ salim dönecekler. İşte o vakit merak ettiğin cevabı alacaksın. Hı?